Kripto para yatırımcılarına ve hisse senedi yatırımcılarına bu aralar tek bir şey söyleniyor. O da parasal genişleme. Bekle kardeşim, parasal genişleme gelecek, piyasadan çıkma. İşte çok güzel yükselişler yakalayacağız vesaire vesaire vesaire. Peki gerçekten beklemeye değer mi? Gelin buna birlikte bakalım. Burada parasal genişlemenin tanımını anlattım arkadaşlar. Parasal genişlemenin olayı, merkez bankaları normal bankalara gidiyor, para veriyor. Karşılığında da daha önce vermiş olduğu tahvil senetlerini, hazine bonolarını geri alıyor. Merkez bankalarına tahvil senetleri gelmiş oluyor. Bankalara ise nakit para gitmiş oluyor. E bankalarda ne yapıyor? Boş durur mu? Asla. Gidiyor bu parayı faizle birlikte kredi yoluyla satıyor arkadaşlar insanlara. Yani e, bunun sonucu da piyasadaki likidite artışına sebep oluyor. Bundan kaynaklı kredi verme kolaylaşıyor. Yatırımlar ve harcamaları da arttırıyor. Nasıl yapılır zaten burada az önce anlattığım gibi belirttim. Amaç ne peki? Ekonomik durgunluğu önlemek. Sizce bir ekonomik durgunluk var mı şu anda? Gümrük tariflerinden kaynaklı bir ekonomik durumun olduğunu düşündük. Yani ekonomik durgunluğun olduğunu düşünmüştük. Fakat öyle bir durum yok. Hatta geçtiğimiz aylarda üç nokta sekiz en yüksek gayri safi yurt içi hasıla verisini aldık. Bir yıl içerisinde bulunan. Deflasyonu engellemek. Bir deflasyon var? Asla. Adamlar yüzde ikiye ulaşmaya çalışıyor da ulaşamıyor. yüzde üçü sabit tutacaklar muhtemelen. İstihdamı arttırmak. Evet, istihdamı arttırmaları gerekiyor. Çünkü bu aralar gerçekten istihdam bir tık sıkıntılı gidiyor. Ve finansal sistemdeki güveni desteklemek. Sonuçlar ne oluyor arkadaşlar? Büyüme ve istihdamda bir artış oluyor. Bu güzel. E, haliyle istihdamın zayıf olduğu bu zamanlarda bu istihdama yarayacaktır. Finans piyasalarının likidite kazanması. Neden? Çünkü herkesin de bol miktarda para var. E insanlar da bu parayı kuru kuruya durmasın. Ben gideyim bunu bir yere yatırayım diyor. Olumsuz olan kısımlarını arkadaşlar uzun vade enflasyon artışı. Çünkü insanlar gidip tüketimini arttırıyor. Tüketim artarsa da haliyle fiyatlar artmaya başlıyor. Varlık balonları. Neden varlık balonları oluşuyor? İnsanlar daha demin dediğim gibi yatırımlarını arttırdığından kaynaklı o para giriyor, giriyor, giriyor. O para bir yerde patlıyor arkadaşlar. Yani kar realizasyonuyla veya ekonomik dengelerin değişmesiyle birlikte o varlık balonları da bir yerde patlıyor. Ve herkesin de yatırım yapamayacağını ele aldığımızı gördüğümüz zaman e, herkes zengin olmuyor. Herkes parasına para katmıyor. O yüzden gelir dengesizliği oluşuyor arkadaşlar. Zengin fakir arasındaki makas açılıyor. Parası olan parasına para katıyor. Parası olmayan ise daha da fakirleşiyor diyebiliriz. Anlatacaklarım bu kadardı. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.